Herkese merhaba. Ders Koç'un bugün haftalık programını nasıl oluşturabileceğini anlatıyor. Aslında her birimizin daha düzenli çalışmak için bir planı, programa ihtiyacı var. Ama kalıp bir programı e, uygulamak herkese işe yarayacak bir durumda değildir. Bu yüzden programınızı kendiniz çizmeyi aslında bir noktada öğrenmek zorundasınız. Birazcık nasıl yapabileceğinizle ilgili küçük tüyolardan bahsedeceğim ben bugün. E, aslında e, bir çizelge oluşturmak e, daimi olarak size e, yapacağınız bir şey olduğunu hatırlatacak bir aktivitedir. Yani bir yerde çok gördüğünüz bir noktada e, bir haftalık planın olması, senin o günde yapman gereken bir şeyin işli olması, seni sürekli o noktada bak bunu yapmadın e, hissiyatında bir huzursuzluğa sebebiyet verecek bir iç e, hani e, böyle duyguyla seni çalışmaya itecek bir motivasyon sağlayacak. Aslında bahsetmek istediğim tam anlamıyla şu. Ee, biz bir ders çalışma programı olduğumuzda e, buna uymakla ilgili gayret göstermeye çalışacağız. Ne kadarına uydum, uydum, tamamladım ve sonrasında daha fazlasını yapmak için e, bir çaba göstermeye gayret ediyoruz. Bu zaten bizim aslında bu ilk dönemde e, çalışmayla ilgili motivasyonumuzu arttıracak dinamik. Nasıl bunu özetleyebiliriz? Aslında haftalık programımız olduğunda e, bir süreçte kendimizi onunla ilgili zorunlu tutmaya başlıyoruz. Sen bugün bunu yapacaksın, bu hafta bunları tamamlayacaksın gibi. Gelin aslında bu süreçle ilgili neyi biraz daha pratik çevirebiliriz, bunun hakkında konuşalım. Şimdi diyelim ki bizim e, karşımızda yedi günün yazdığı bir tablomuz var. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Hepsini yazdık. Günün her saatini işlemenize gerek yok. Ama belki günü e, altı parçaya ya da üç parçaya bölebilirsiniz. Sabah, öğle, akşam dedik. Bunların arasındaki bölümlerde mutlaka kendinize ilk aşama uyku ve e, hani yemek için süreler ayırmanızda ve büyük molalardan bahsediyorum. Yani e, eğer günü üçe ayırdıysak sabahla öğlenin arasında, öğlenle akşamın arasında mutlaka büyük molalarınız olması lazım. Akşam süreci için kendinize mutlaka bir yemek zamanı e, çizmek zorundasınız, ayırmak zorundasınız. Bahsettiğim şey e, uyku için geçerli olan süreyi işlemekten bahsetmiyorum. E, siz zaten ortalama çoğunlukla işte ben her akşam onda yatıyorum, on birde yatıyorum, birde yatıyorum. Kaçta yattığınızı bildiğiniz için ya da belki eve kaçta, evde kaçta olduğunuzu bildiğiniz için ya da tüm gün evdeyseniz de e, başka meşguliyetiniz olan noktaların kaçta bitireceğini artık anladıysanız bu süreçle ilgili artık keskin o çizgileri çekmek zorundasınız. Bahsettiğim şey şu.
Ben her gün otururum, tüm gün evdeyim, akşam yemeğimi yedikten sonra dizimi izlerim, arkasından, e, çalışırım dediğiniz noktada kabul edilemez bir nokta var. Zaten aslında mola için, e, kendinize belirli zamanları ayırdınız. Ders arasındaki molalardan bahsetmiyorum. Büyük molalardan bahsediyorum. Belki öğlen yemeği yemek gibi, bazen, e, belki bir yürüyüşe çıkmak gibi. Bu noktada yapabileceğiniz aslında süreç kendinizi bir noktada ödüllendirmek. Büyük çalışmalar, blok çalışmalar mutlaka büyük, e, aralar gerektirir. Ee, örneğin ilk süreçte belki yirmi dakikalık bir konsantre süreniz var. on dakika mola, otuz dakika çalışma, on dakika mola, kırk dakika çalışma, on dakika mola. Ee, bunun üzerinde belki bir buçuk saat çalışma ama bu sefer en az yirmi dakikalık, belki de yarım saatlik bir molayla sürecinize dahil olabilirsiniz. Her gün hangi dersi yapacağınızı mutlaka belirlemenizi istiyoruz. Zaten aslında bizim o altın ikinci basamağımız ne çalışacağını bilme noktasıdır. Çünkü masanın başına geldiğimizde, e, başka bir kitabın oradan bize işte gülümsemesi, dur biraz bunu çalışayım noktası haylice aslında bizi kandırabilir noktada. Çünkü zihin kolaya kaçmaktan yana. Her zaman aslında sana şunu söyleyecek. E, yapabildiğin dersin kitabına bir bakayım. Bir bunu çalışayım. Dur şunu da daha mükemmel yapmaya çalışayım. Her birimiz aslında birçok dersin bizde daha mükemmel olmasını istiyoruz. Çok iyi yaptığımız dersin de hani hiç yanlış çıkarmak istemeyiz ya. Çok iyi yaptığımız derste, çok iyi olduğumuz derste de. İşte bunun sebebi birazcık mükemmeliyetçilik. Aslında bu mükemmeliyetçilik bizi bir noktada yoruyor. Biz çok zorlandığımız derste de en azından belirli bir noktaya gelmek şu anlamda zorundayız. E, mutlaka kendimizi belirli bir yere taşımak zorundayız. E şimdi böyle olduğunda da senin zihnin her seferinde en iyi yaptığını kaçacaksa bunun hiçbir anlamı yok. Bu yüzden sadece iyi bildiğini değil, öncelikli olarak hatta daha çok zorlandığın dersi bu dönem özellikle çalışma sistemine almak zorundasın. Programında en çok zorlandığın dersleri yerleştirebilirsin. Diğer bir önerim, gün içerisinde aslında bizim için neyi daha fazla yapabileceğimiz kısmı. Şimdi bir gün oturdum tüm gün sayısal çalıştım, bir gün oturdum tüm gün sözel çalıştım. Bahsettiğim şey bu değil arkadaşlar. Bir gün oturup matematik çalıştığınızda belirli bir saatten sonra matematiği zihninizin hiç almadığını fark edeceksiniz. Ama gereken molayı verdikten sonra belki bir sözel derse baktığınızda daha size hani güzel gelebilecek bir noktası olduğunu keşfedeceksiniz. Bu yüzden gün içerisinde mutlaka bir sayısal bir sözel dersi mutlaka en az çalışma sisteminize alın. Yani çalışma programımızda şu an en az iki ders olmalı. Biri sayısal, biri sözel olarak.
Öncelikli olarak sayısalı seçebilirsiniz. Daha çok zorlandığınız bu noktaysa ya da daha keyif aldığınız bu noktaysa. Daha karmaşık, daha dikkat gerektiren noktaları sayısalda olduğu için işlem basamağını takip etme noktasında sayısalı öne alabilirsiniz. Belki sabah saatlerinde onu çalışabilirsiniz. Ama yapacağınız sözel çalışmaları da özellikle bazen ezberlemek zorunda kaldığınız, e, ezber olmasa bile iyi bir şekilde öğrenmek için daha dikkatli okumanız gereken süreci de bazen aslında dinlenme sürecinize yakın okumanız, zihninizin bunu daha rahat tekrarlamasını, kendi içinde bunu tekrarlayarak devam etmesini sağlayacak. Bu da aslında daha iyi bir öğrenme sağlayacak. Bunu başka bir zaman ekstra uzun uzun zaten anlatacağız. Ama asıl istediğim şu. Bazen zorlandığımız dersle ilgili yapacağımız çalışmayı ikiye bölerek süreci rahatlatabiliriz. Çok zorlandığımız bir dersi alırız. Sonrasında çalışacağımız ders tam zıttı. Sayısalsa sözelde örneğin, sözelse sayısalda daha kolay hallettiğimiz, daha sevdiğimiz bir ders olabilir. Bu sayede aslında gün içerisinde o hani, e, çalışma süremizde gitgide bir tık bir tık arttırmış durumda olacağız. Yani çok sıkıldım, bıraktım yerine çok sevdiğim bir şeye de bir bakayım, biraz daha bakayım diyerek o süreyi gitgide arttırdığınız gün içerisindeki zamanınızı zaten fark edeceksiniz. En az iki ders dedik ama en fazla kaç? Günde kaç farklı ders çalışıyorsunuz? Hadi mesela başka bir şeyden örnek verelim, kaba bir tabirle. Bugün matematik çalıştım, Türkçe çalıştım, coğrafya çalıştım, tarih çalıştım. Ekstra üzerine okuma yapıyorum. Ee, sizce bu kadar dersi zihin çok iyi bir şekilde algılayabilir mi? Biraz zor değil mi? Aslında, e, bilimsel çalışmalar zihnin, e, farklı pencereleri, çok fazla pencereyi aynı anda yürütemediğinden bahsediyor. Bu sebeple bizim önerimiz çoğunlukla beş derse çok çıkmamanız, beş dersin üzerinde ders sayısını da çok fazla çalışmamanız. Örneği şuradan verebiliriz. Fizik çalıştım, kimya çalıştım, biyoloji çalıştım, matematik çalıştım, Türkçe çalıştım. Bir de üzerine sözelden işte tarih çalışayım mı? Hayır, çalışma. Zaten aslında bu kadar yoğun sayısalı aynı anda çalışman, zaten aslında bu kadar yoğun birçok dersi de çalışman hepsinden az az ama tam hiçbir şeyin olmaması anlamına aslında seni götürecek. Bu sebeple yaptığın çalışmalarda süreyi birazcık uza-, uzatarak ders çeşitliliğinden yana değil, minimum iki ama maksimum dörtte kalarak gün içerisinde hangi derslere çalışacağını seçebilirsin. Benim o kadar ders konum yok dediğin noktada da bunu aslında konular üzerinden yapabilirsin. Neyden bahsediyorum? Ee, işte sadece işte bazı matematik konuları var ki çok sayısal sayısal. Sürekli işlem işlem. Ama bazıları var ki sanki sözel gibi oturup paragraf okuyorsun değil mi? Ee, problemlerin çoğu uzun paragraflardan oluşuyor.
Şimdi böyle düşündüğünde bunun bile farklılığı çok başka. E şimdi e, geometriyle analitik geometrinin noktası çok farklı. Ya da başka sınavdan örnek verirsek eğer, e, coğrafyada e, şekillerimizle ilgili görseller çok farklı ama e, TÜİK verileriyle ilgili hani nokta çok farklı. Hangi ilden hangi madenin çıktığı ile ilgili e, sistem aslında çok farklı. Anlatmak istediğim bu. Aslında dersler de kendi içerisinde biraz daha rahat algılanabilir noktaları, biraz daha zor algılanabilir noktalar olarak ayrılıyorlar. Bunlara da dikkat etmemiz aslında şart. Biz bir noktada çalışma hani takvimimizi oluştururken neleri koyabileceğimiz, hangi dersleri koyabileceğimizi düşündük. Çok çok böyle her dersimizde koyarak, her gün her ders çalışarak da ilerlemek zorunda değiliz. Başta bitir de gidebiliriz. Ama e, mutlaka yapmamız gereken şey daha önce çalıştığımız bir dersle ilgili şu an tekrar durumunda olmak. Bir konuyu hallettim. Bununla ilgili tekrarını mutlaka belirli aralıklarla yapmak zorundasın. Tekrarla ilgili sonrasında zaten mutlaka konuşacağız nasıl tekrar yapmamız gerektiğiyle ilgili ama ilk dönem programını uygularken daha önceki geçmiş haftalarla ilgili belki karışık soru çözümü yapabileceğin, hani o konuyu unuttun mu? Hani kaç tane net çıkartıyorsun oradan? Ee, çok fazla yanlışın çıktıysa biraz konuyu unuttun diye belki özetini okuyabilirsin gibi çalışmalar için kendinize mutlaka geçmiş konularla ilgili tekrar ve soru çözümü aralıkları bulundurmanız. Ee, her zaman her ikisi de bulunmak zorunda değil. Belki soru çözdüğünüzde hiç yanlışınız çıkmadı ve hala iyi olduğunu ve unutmadığınızı fark ettiniz. Tekrara belki hiç gerek duymayacaksınız ama üzerinden konunu mutlaka geçmek zorundasınız. Onun için bu programın ana temelinde şu an e, ilk başta zorlandığımız dersleri aldık. E, bunlarla ilgili iyi bir yere gelmeye çalışıyoruz ya da eksiğimiz olan dersleri kapatmaya çalışıyoruz. Geçmişten eksiklerimiz varsa. Bunlarla ilgili çalışmaları götürürken de hallettiğimiz konuları da ara ara gerçekten ben de hala tamam mı, oldu mu, tam olarak oturdu mu diye test etmek zorundayız. Bununla ilgili de çalışma programınızda mutlaka zaman açmak zorundasınız. E, haftanın bir gününde belirli bir aralığa mutlaka kendinize dinlenme süreci sağlayın. Çok ilerleyen dönemlerde çok sıkı çalışmalarımız olduğunda deneme çözerken bile kendimize e, mutlaka dinlenme zamanları açacağız. E, çok kendinizi zorlayıp çok imkansız programlar yapıp da uyamama e, noktasına ilerlemeyin. Uyabileceğiniz e, daha naif başlangıçlar ve programlarla aslında bu süreci çok daha rahat e, halledebileceğinizi göreceksiniz. Çok yoğun programlara uymayıp daha ben yapamıyorum deyip ders çalışmayı bırakmanızı da istemiyoruz ama güzel bir düzene oturmak, güzel bir planda, programda ilerlemek bu süreçte aslında motivasyonunuzu gitgide arttıracak. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.